Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben bugün bu kağıda emir vermiştim. Almış. Şimdi ben de bu kağıdı birkaç gündür takip ediyordum. Size bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar bu kağıt arkadaşlar ikinci tepesinden %42 aşağıya geldi arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi 480 kapattı. 465 tane almış. %3.23 kârdayım. Şimdi arkadaşlar grafikte bakın burada bir ikili dibi var. Ben burayı düşünerek bu fiyattan emir girmiştim. Şu şekilde göstereyim. Fırça dediğim zaman bakın. Bu şekilde ben burayı hesaplayarak emir girmiştim. Ve arkadaşlar oradan A vermiş. %3 de kâra geçmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün alanlarda da gördüğünüz gibi 1,5 milyon TL ve Bankof var. Arkadaşlar inşallah buradan yükselir arkadaşlar. Çünkü kağıtta 900'lerden buralara kadar geldi. Yani ben bugün arkadaşlar dediğim gibi 465'ten emir vermiştim. Oradan almış. Buralara kadar gelmiş. Ben de bunu arkadaşlar göstereyim dedim. Hatta Telegram grubundaki arkadaşlara da söylemiştim. Birkaç gündür takip ediyordum. Onların haberi var. Yani onlara da bilgi vermiştim. Yani bugün yani böyle bir şey oldu. Ben bugün telefona hiç bakamadım arkadaşlar. Çok yoğun işlerim vardı. Gerçekten telefonu çok nadir elime aldım. Emirlerime tıklayıp kağıdı almışım diye kontrol etmek de aklıma gelmediydi. Yani İnşallah yarın aşağı gitmez ve benim karım boşa gitmez. Yani bayağı eksi açıyor çünkü açılışta. Yani %3 kârdayız. Eksi 5, eksi 6, eksi 7 diye giderse içeride kalmış olacağız. Yani ben ne söyleyeyim, ben bu kağıdı görseydim çoktan satardım. Yani emiri aldığımı bile kontrol etmeyi unuttum. Tamamen unuttum arkadaşlar. Emir girdiğimi bile unuttum. Bugün bazı olaylar oldu. Dediğim gibi kafam çok dalgındı. Tamamen işlerine odaklanmak zorunda kaldım. İşe odaklanmak zorunda kaldım. Ve telefona bakamayınca arkadaşlar böyle bir olay oldu. İnşallah Allah'ım ne olur ya buradan düşmesin de içeride kalmak istemiyorum. Çünkü portföyümde bayağı eksik kağıt var yan tahtalardan. Bir de bu olursa yani durum kötüleşecek, bir 500 lira daha içeride kalmış olacak. İçeride kala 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 bir sürü kağıttan arkadaşlar Para içeride kalmış oluyor lan. Kârdayken satamadık. Ya inşallah yarın buradan aşağı gitmez arkadaşlar. Bunun çünkü yıl düşük değerini, defter değerini söylemek bile istemiyorum. Düşünmek bile istemiyorum. Yani şöyle gösterdiğim zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Yani bak bu kağıt 46 liralardan yükseldiği için şu anki fiyatında içeride kalmak beni çok korkutur. İnşallah yarın buradan döner de yani şu an tarihi boyunca gördüğü en düşük RSI seviyesini görüyoruz. Daha önce arkadaşlar bu RSI fiyatına geldiği zaman arkadaşlar bir tepki almıştı. Yani şu 37.72 37.72 bölgesinde tam oradayız. İnşallah buradan bir tepki alır da içeride kalmam arkadaşlar. Yani dediğim gibi ben 465'ten alırım, kar ederim diye düşünmüştüm. Belki de ben aldım arkadaşlar. Bayağı yukarıda gitmiş bugün bakın. Nereden anlıyorum bunu bakın. Günlük mumda şurada bir iğne var. Yo pardon. Pardon arkadaşlar. Pardon. Öncekiyle karıştırdım. Bakın. Ha, pardon. Bir an şununla karıştırmışım. Ben aldıktan sonra şey yapmış, yukarıya fazla gitmemiş. İğne yok görmüş olduğunuz gibi. Yarın şu iğneyi tamamlarsa bakın tam ama tam destek bölgesindeyiz görmüş olduğunuz gibi. 480 bunun destek bölgesi zaten bakın. Burada da bakın şurası, şurası, şurası bunun güçlü destek bölgesiymiş zaten. Yarın da şöyle bir ya yeşil olursa bu kağıt arkadaşlar endekse geldiğinden beri hep düştü arkadaşlar. Endekse girdiğinden beri, BIST 30 kağıdı olduğundan beri. Ha, bu böyle olmaz. İnşallah yükselir biraz. Dediğim gibi şu an için %3 kârdayım. Yarın ne olacak merakla bekliyorum. Yine haberdar edeceğim arkadaşlar kağıttan ilgili. Kağıt düşerse zaten arkadaşlar yapacak bir şey yok. Diğer destek bölgesi daha nerede? Burayı kaybederse arkadaşlar şu bölgeler ta 365'e kadar düşer zaten. Buradan buranın altına indiği an aşağıdaki hedef 365 oluyor. İnşallah şuradaki ikili dip çalışır da arkadaşlar yukarı gider diyeceğim. Ve Tera'nın alışlarını, Bankof'un alışlarını göstermiştim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.